Everybody fucking jump!
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Royal Revolt 2'nin ikinci bölümüyle beraberiz arkadaşlar. Hemen kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar 3 tane ok kuleleri almıştım. Bunların bir tanesi ikinci seviyeydi. Diğerlerini de ikinci seviye yaptım arkadaşlar. Sonra arkadaşlar 3 tane bomba kuleleri aldım. Şöyle göstereyim. Bunlar da ikinci seviye arkadaşlar. Barikatlar arkadaşlar dördüncü seviye. Kazıklar ikinci seviye. Sonra şuraya bakalım. Arkadaşlar burada kale kapısı var. Üçüncü seviye. Yeni gelen eşya dükkanına bakalım. Arkadaşlar eşya dükkanında sopalar var arkadaşlar. Kılıçlar var. Sonra taçlar var arkadaşlar. Ve benzeri gibi arkadaşlar şeyler var. Burayı kapatalım. Mucid'in atölyesi arkadaşlar 3. seviye. Taverna 3. seviye arkadaşlar. Günlük 11.200 altın veriyor arkadaşlar. Ben daha demin topladım bunları. Arkadaşlar kale karakolu 3. seviye. Hemen şunları alalım. Yeni birliklere itelim. Bir şunu, bir de şövalye. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar buradaki taverna da 3. seviye arkadaşlar. Silo 3. seviye. Sonra arkadaşlar burada iki tane çiftlik var. Bunlar da 3. seviye arkadaşlar. 280 tane ekmek alıyor. Şimdi buraya içeri gidelim arkadaşlar buradan çıkıp. Tamam. Arkadaşlar burada Birlik Akademisi var 3. seviye. Yeni adam açıldı. Adı Paladin arkadaşlar. Hemen 2. seviyeye vurdum. Sonra arkadaşlar okçu var. Şövalye var arkadaşlar. Şimdi okçu 2. seviye. Şövalye de 3. seviye arkadaşlar. Şimdi kapatalım. Burada arkadaşlar İttifak Kulesi var 2. seviye. Yeni klan oluşturdum arkadaşlar. Adı Baran Gaming PvP. Kanalımızın adı arkadaşlar. İzlediyseniz ya da bu oyunu oynuyorsanız arkadaşlar gelin arkadaşlar. Sonra buraya bakalım. Taht odasını ikinci seviyeye vurdum arkadaşlar. Büyücü Kulesi de 3. seviye. Hazine odası da 5. seviye arkadaşlar. 500 bin altın alıyor. Bizim şu an 254 binimiz var arkadaşlar. Şimdi burayı kapatalım. Arkadaşlar hepsini söyledim sanırım. Aynen. Şimdi arkadaşlar savaş yapalım. Bakalım düşman hangisi. Bu az para veriyor arkadaşlar. Yeni düşman diyelim. Bakalım şöyle kim gelecek. 40 bin arkadaşlar. Buna saldıralım mı? Bilmiyorum. 8 kupa veriyor arkadaşlar. Saldıralım. Evet.
Sagar 1000 ya 195 diye biri geldi arkadaşlar. Yenersek arkadaşlar 40.000. 2 dakikamız var. Pardon arkadaşlar, 2 dakika 7 saniyeydi sanırım. Tam hatırlamıyorum. Hemen şurada of birlik çağırdım. Şöyle bir gideyim de. Birliklerimi de çağırdım. Hemen şuna şöyle bir özel büyü kullanalım arkadaşlar. Hemen şunu öldürelim. Tamamdır. Şurada ok kulesiyle barikat var arkadaşlar. Şunun ortasına geçeyim. Bir büyü kullanayım. Birliklerim de geldi zaten. Hadi adamlarım, alacağız bu savaşı. Tamam arkadaşlar, ok kulesinin bir tanesini aldık. Şu diğerini alacağım ben. Siz de gelin. Büyü kullanayım arkadaşlar. Hızlı hızlı. Tamam arkadaşlar, bir birlik daha. Tamamdır. Şurada bir ok kulesi daha var arkadaşlar. Üçüncü ok kulesi herhalde bu. Aynen. Şöyle ilerleyelim. 1 dakika 14 saniye kaldı arkadaşlar. Siz bunları alın. Şurada bir büyü kullanayım. Sizin işiniz rahatlasın. Şöyle şöyle vuralım. Tamam arkadaşlar, garanti aldık. Zaten 1 dakika küsür saniye kaldı arkadaşlar. 59 saniye, 58 saniye, 57 saniye, 56 saniye. Ve kazandık arkadaşlar. Kazandık ve zafer. 3 yıldız. %100 aldık ve 11. seviyeye geldik arkadaşlar. 11. seviye. 44.000. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Servet odası. Arkadaşlar çok şanssızım. İlk başta da kuru kafa çıkabiliyor. Hemen şunu açacağım. Altın çıktı arkadaşlar 2000. Zırh çıktı arkadaşlar. Oo, zırh bayağı bir güzelmiş. Şekli falan. Tamam alalım. Bir de şunu açacağım. Arkadaşlar taç çıktı. Çok güzel bir taç çıktı ve 3 yıldız arkadaşlar. 3 yıldız. Alalım arkadaşlar. Zaten bunlarda da kuru kafa var. İlk defa kuru kafa çıkarmadım arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Yeni gelen şeyleri giyelim arkadaşlar. Yükleniyor. Tamamdır. Bu neymiş? Sopa. Ama bizim elmasımız yok ki o kadar. Yeni gelen şeyleri giyelim arkadaşlar. Bir de bu gelmişti. Zırhla taç. İlk önce tacı giyelim arkadaşlar. Baya bir güzel oldu.
Şimdi bir de şunu giyelim. Buydu herhalde. Ay bir dakika. Şunda şu aynı güçte mi diyeceğim. Varlıklı zırhla. Haşmetli zırh. Arkadaşlar haşmetli zırhın hiç yıldızı yok ama varlıklı zırhın bir yıldızı var. Şunu bir giyelim bakalım nasıl duruyor. Ama görünüş önemli değil ki, gücü önemli. Arkadaşlar şunu giyelim. Varlıklı zırh. Çünkü o yıldızlı, o yıldızsız arkadaşlar. Tamam, böyle iyi oldu. Tamamdır. Arkadaşlar bir savaş daha yapalım. 24.000 veriyor. 10 kupa. Yok arkadaşlar, yeni düşman. 16.000 ne yapacağım ben ya? Aa, 50.000 saldır gitsin. Evet. Ruç Hak diye biri geldi arkadaşlar. Tahir 1907 klanında. Hemen başlayalım. Bu sefer de 1 dakika 35 saniyemiz var. Hemen şuna saldıralım. Bir büyük kullanalım. Hemen birlikte çağıralım. Ok kulesini aldım gibime geldi. Hadi alacağım şimdi. Hadi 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 hadi. Hemen şuna da vuralım. Şurada ok var. Hadi hadi. Birlikler de gelecek şimdi herhalde. Şurada bir ok kulesi daha var. Hemen şunu alalım. Hadi birlikler gelin ya. İki tanesini, iki ok kulesini zaten ben aldım. Aa, bir tane daha ok kulesi var. Hadi gelin ya. Yine çağıralım. Ha, geldiler. Hadi adamlarım gelin. Şu an 26.000 aldık arkadaşlar. 45 saniyemiz var. Şöyle kullanalım hemen büyüleri, kılıcı falan. Tamam. Şöyle şöyle kullanalım. 34 saniye. Ve aldık. Zafer yine arkadaşlar. İki tane savaş yaptık. İkisinde de zafer arkadaşlar. %100 53.000 artı 8 kupa. Şimdi devam edelim. Servet odasına. Bu sefer bunu açacağım ilk. Para. Bir de şunu açayım. Yine para çıktı. Bir de şunu açayım. Arkadaşlar yine aynı şekilde açtım. Bu sefer de hafif kılıcı geldi. Onaylayalım. Arkadaşlar bu sefer de kuru kafa çıkarmadık. Devam edelim. Şöyle bakalım arkadaşlar. O kılıca bakalım. Bizim kılıcımız mı daha güzel yoksa yeni gelen servet odasından çıkan mı daha güzel arkadaşlar? Hediye al bir diyelim ama Noel ormanı mı? Herhalde bu yeni geldi arkadaşlar. Hiçbir bilgim yok bundan. Şöyle bir bakacağım arkadaşlar.
Noel ormanındayız şu an. Abi bizim köyün aynısı ama Noel. Güzel yalnız ha. Karanlık ve kar yağmış. Şimdi arkadaşlar yeni gelen şeyleri giyelim. Şöyle bu gelmişti. Bizim şu an kullandığımız kılıç tozlu kılıç herhalde. Hangisini kullansak? Bunu kullanalım. Kullan diyelim. Arkadaşlar adamımız bayağı bir şekil şu an. Aynen. Şimdi arkadaşlar bakalım bakalım bakalım. Tamam arkadaşlar, burada videomuzu bitirelim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayınız. Bay bay.